Herkese merhabalar. Bu videoda Europass formatında C V nasıl oluşturulur onu anlatacağım. Eğer bir önceki videomu izlediyseniz sıradaki videonun Europass'la alakalı olduğunu size söylemiştim. Bu video ile beni keşfettiyseniz E S C projelerinde gönüllü olmak için ihtiyacınız olan tüm detayları kanalımda bulabilirsiniz. Bir önceki videoda Youth Portal'a nasıl kaydoluyoruz, profilimizi nasıl dolduruyoruz, kimlik doğrulamasını vesaire bunları nasıl yapıyoruz, onların hepsini size anlatmıştım. Bu videoda Europass formatında C V'mizi hazırlayacağız ve ardından Youth Portal'a o C V'yi yükleyeceğiz. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden bilgisayarın başına geçelim ve işlemlere başlayalım.
Google'a Europass yazdığınızda zaten bu linki bulabilirsiniz. Ben yine de her ihtimale karşı bu videonun açıklama kısmını linki de bırakacağım. Şu anda arayüze baktığımızda otomatik Türkçe yapmış. Tabii ki bazı yerlerde her zaman olduğu gibi çeviriler tam değil. Ancak yine de bir bakalım Türkçe bizim için yeterli mi değil mi? Buradan Europass'a giriş yap bölümüne tıklıyoruz. Bir önceki videoda zaten A B giriş ya da İngilizce E U login diye geçiyor. Buraya nasıl kayıt olabilirsiniz? Aynı zamanda Youth Portal'da nasıl kayıt işlemlerine devam edip profil oluşturabilirsiniz? Bunu anlatmıştım. O videonun devamı olarak zaten bu videoyu da sizlere hazırladım. Eğer ki bu bölümde sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa bir önceki videomu izleyip daha sonra bu videoya geri dönebilirler. Sisteme kaydolduğumuz e-posta adresimizi yazarak işlemlere başlıyoruz. Next diyoruz. Şifremizi girdikten sonra bir önceki videoda oluşturduğumuz geçiş anahtarı için bizi ilgili yere yönlendirdi. Ben parmak izimle geçiş anahtarı oluşturmuştum. Bu işlem sonrasında artık ana sayfaya geleceğiz. Şimdi burada veri gizliliği politikası ile ilgili bir şeyler yazmış. Tabii ki bunu kabul edeceğiz. Kabul etmezsek devam etme şansımız yok arkadaşlar. Bu arada ayrı bir hesapla Europass'a giriş yaptıysanız yine aynı şekilde işlemleri uygulayıp ardından geçiş anahtarını vesaire yapıp yine buradan hazırlayacağınız C V'nizi çıktı alıp Europass'ınıza yükleyebilirsiniz. Ancak benim size tavsiyem E U login e-posta adresiniz Youth Portal ve Europass'ta tek olsun. Tek olmazsa da bir problem yok. Sadece işlemleri tek bir e-posta adresinden yapmak daha kolaydır diye düşünüyorum. Burada pek çok farklı dille profil oluşturabiliriz. Bizim hazırlayacağımız C V yurt dışındaki kişilere gideceği için İngilizce olmalı. O yüzden İngilizce kalsın. Daha önceden hazırladığınız Europass C V'niz varsa buraya bu C V'yi yükleyebilirsiniz. Normal bir C V'yi de belki yapacaktır. Onu denemedim açıkçası, bir fikrim yok. Ancak Europass belgesini yükleyip buraya yerleştirdiğimde başarılı bir sonuç almıştım. Biz şimdi en baştan C V oluşturacağız. Bakın burada çok önemli bir şey var. Europass profilinizi en başından oluşturur diyor. Yani bizim ilk yapacağımız işlem C V için değil, Europass profilimiz için olacak. Burada da ayrı bir profil bilgisi istiyor bizden. En başından başla deyip gerekli alanları dolduralım.
Bakın burada da mesela Türkçe yapmamıza rağmen bazı bilgiler Türkçe çevrilmemiş. O yüzden isterseniz burayı İngilizceye dönüştürüp tarayıcının çeviri özelliğini kullanarak işlemlere devam edebilirsiniz. Bu şekilde sizin için daha anlaşılır olabilir. Kişisel bilgilerimizi doldurduk. Şunu kabul edelim. Eğitim ve staj bölümünde şöyle hızlıca bunları doldurdum. Ben örnek olması adına bir tane yapıyorum. Fakat siz devam etmek isterseniz lisans ve lise bilgilerinizi vesaire eklemek isterseniz o zaman buraya tıklayıp diğer eğitim bilgilerinizi ekleyebilirsiniz. Ancak ben şimdi bunu boş bırakacağım. Devam et diyelim. Şimdi burada da iş deneyimleri demiş. Bakın bu konuda da çok soru alıyorum. Ben çalışmıyorum, staj yaptım vesaire. Bu konuda da ne yapacağım? Buraya yazabilir miyim? Bakın demiş zaten. Yazabilirsiniz. İş deneyimi kısmını bu şekilde doldurdum. Bu arada bunların hepsini İngilizce yazmalısınız arkadaşlar. Çünkü öğretmen kelimesinin ne olduğunu yabancı birisi muhtemelen bilemeyecektir. Ben örneklerin anlamlı olması için Türkçe yazıyorum. Hiç iş deneyiminiz yoksa buraya da tıklayabilirsiniz. Bu bölüm de bizim E S C'de gönüllü olmamızı etkileyen bir bölüm değil. O yüzden burayı da boş bırakalım. Fakat yazmak istiyorsanız elbette yazın. Ben şimdi evet deyip bir tane örneği buraya yerleştireyim. Eğitim ve staj bölümünde olduğu gibi bir önceki deneyimlerinizi de eklemek isterseniz buraya ekleyebilirsiniz. İş deneyimi kısmında da eğitim ve staj bölümünde de mutlaka en son yaptığınız neyse onu yazın arkadaşlar. Yani güncelden eskiye doğru gitsin sıralama. Devam et diyoruz. Bu bölümde de kişisel becerilerinizi yazıyorsunuz. Adı üstünde zaten. Bu bölüme yazdıkça burada da öneriler çıkacak. Mesela Adobe dedim. Fakat burada önerilenlerde bana uygun bölüm çıkmazsa o zaman buradan direkt eklemek diyor. Buraya tıkladığımızda hemen aşağıya kendi becerimizi yerleştirebiliyoruz. Bunları kategorilendirebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, sosyal medya diyelim. Artık bu sizin tamamen becerilerinize kalmış. Buna göre isterseniz gruplandırma da yapabilirsiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra aşağıda Europass profilinizi oluşturun bölümüne tıklıyorsunuz. Profiliniz başarıyla oluşturuldu. Buradan Europass'ıma git bölümüne tıklıyoruz. Bakın burada profil ilerlemesini yüzde seksen olarak değerlendirmiş. Çünkü ben orada dil becerilerimi girmedim. Benden de zaten öyle bir şey istememişti. Burada arkadaşlar Europass sitesi içerisinde kendi profilinizi dolduruyorsunuz. Buraya mutlaka fotoğraf yüklemenizi tavsiye ederim. Ne yapıyorsanız mutlaka profilinize ekleyin. Profiliniz güncel olsun arkadaşlar. Bakın burası sizin profiliniz. Burası sizin C V'niz değil. Neden bunun güncel olmasını tavsiye ediyorum? Çünkü burada yaptığınız her şeyi C V'nize kolaylıkla ekleyebilirsiniz. Ben şimdi buraya eğitim ve stajda bir tane bir şey yazdım. İş deneyimim burada çıkmamış. Zaten bir hata olduğunu göstermişti. Tekrar buraya iş deneyimini eklerim. Problem değil. Ama neden profilin önemli olduğunu şimdi anlayacaksınız. Bakın Europass'ın bölümüne tekrar gidelim. Özgeçmiş oluştur diyor. Yani bizim istediğimiz C V'yi oluştur diyor. Burayı artık kendiniz keşfedersiniz. Burası beta olduğu için beta kısmına bulaşmayacağım arkadaşlar. Standart C V oluşturucuyu kullan bölümüne tıklayacağım. Burada detaylı bir şekilde Europass'ın diğer özelliklerini anlatmayacağım. Çünkü bizim amacımız Europass üzerinden C V oluşturup E S C profilimize Youth Portal'a yüklemek. Eğer isterseniz yorumlar kısmına yazın. O zaman Europass hakkında detaylı bilgiler de size vermeye çalışırım. Bunu ayrı bir videoda anlatırım. Standart C V oluşturucuya tıklıyoruz. Bakın burada ne yazıyor? Profilden başla diyor. Profilinize tüm bilgilerinizi girdiğinizi varsayın arkadaşlar. Buradan sayısız şekilde farklı farklı C V'ler oluşturabilirsiniz. Vermek istemediğiniz bilgileri buradan kaldırıp farklı bir C V oluşturabilirsiniz. Vermek istemediğim bazı bilgiler var. Onların kutucuğunu boş bıraktım. Bakın sonraki diyorum. Şimdi bu profilin bana yeterli olduğunu düşünerek hayır teşekkürler diyorum. Bakın direkt arayüz kısmına geliyor. Hangisi sizin için daha iyiyse, hangisini sevdiyseniz o arayüzü seçip sonraki deyip işlemlere devam edebilirsiniz. Benim neden fotoğrafım yok? Çünkü ben burayı yüklemedim. O yüzden mutlaka fotoğrafınızı yükleyin. Yani C V fotoğrafsız olmaz arkadaşlar. Sonraki diyelim. Buna bir isim verelim. Test bir olsun. Europass kütüphaneme kaydet dediğinizde bu C V'ye ulaşmak için direkt Europass'ın ana sayfasına gittiğinizde kütüphane kısmından test bir olarak bunu bulabilirsiniz. Fakat bu bizim için şu anda yeterli değil. Neden? Çünkü bizim Youth Portal'daki C V'mize bu C V'yi yüklememiz gerekiyor. O yüzden indir deyip bilgisayara kaydediyoruz. Şimdi Youth Portal sayfasına gidelim ve C V'mizi buraya yükleyelim arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Zaten bizim hesabımız olduğu için login kısmına tıklıyorduk. Bakın burada direkt benim e-posta adresimi vermiş. Neden? Çünkü ben bu hesap üzerinden az önce ne yaptım? Europass hesabımla işlemler yaptım. Bunun üzerinden devam etmek istediğim için giriş yap diyorum. Güvenli platform için bir önceki videoda size anlatmıştım. Parmağımı okutuyorum ve şimdi Youth Portal sayfasına bağlanıyorum. Mesela buradan bir tane projeye bakalım. Ne diyor? C V'in yok diyor. O yüzden bize başvuramazsın diyor. Bu arada her projede böyle bir kısıtlama da yok. Ama olumsuz olur arkadaşlar. O yüzden bence mutlaka C V'nizi yükleyip o şekilde başvurularınızı yapın. Mesela bu proje C V zorunluluğunu şart koşmamış. Tavsiyem mutlaka profilinizi tamamlayıp başvurularınızı o şekilde yapın. Profil bölümünden hemen ikinci sekmeye tıkladık. Buradan C V'mizi yüklemek için adımlara devam ediyoruz. Upload your C V bölümüne tıklayıp C V'mizi yüklüyoruz. Test birdi. Bakın çok hızlı bir şekilde yüklendi. Bu şekilde bir görüntüyle karşılaşıyorsanız o zaman C V'niz başarılı yüklenmiş demektir. Ne yapıyoruz? Mutlaka save diyoruz. Yoksa o C V oraya yüklenmiyor arkadaşlar. Şimdi yine aynı projeye gidelim. Bakalım başvuru yapmamıza izin verecek mi? Evet. Bakın artık Apply butonu karşımıza çıktı. Başka bir projeye bakıyorum şimdi. C V'miz hazır. Profilimizi güzel bir şekilde eksiksiz doldurduğumuza inanıyoruz. Bu projenin de bizim için iyi olduğuna inandık. Apply butonuna tıkladık. Sizden kısa bir motivasyon yazısı istiyor. Bakın bu normal bir motivasyon yazısı değil. Burada bize kendin hakkında ve bu proje için seninle ilgilenmemiz için bize ne vaat ediyorsun? Nokta atışı kısa bir bilgi ver diyor. Burayı doldurup Submit butonuna tıkladığınızda Bu projeyle ilgilendiğinize dair bilgi proje sahiplerine ulaşacaktır. Tabi bu tek başına yeterli değil. Bu da bir sonraki videonun konusu olacak. Başvuru yapmadan önce ihtiyacınız olan tüm bilgileri size anlatacağım. Şimdi bunu hızlı bir şekilde tamamlamak için göstermiştim. Buradan sonlandır diyelim. Bakın sonlandır dedikten sonra kütüphaneme bakıyorum. Test bir olarak az önce yaptığım C V'yi görüyorum. Kütüphane kısmına aynı zamanda yazdığınız niyet mektuplarınız varsa ya da sertifika ve diplomalarınızı buraya yüklemek istiyorsanız buraya yükleyebilirsiniz. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi de ben Youth Portal'ı nasıl sertifikamı, diplomamı yükleyebilirim? Yükleyemiyorsunuz arkadaşlar. Şu an böyle bir özellik mevcut değil ama Europass'ınıza yükleyebilirsiniz. Oradan görülebiliyorsa görülür. Benim kendi Europass'ım nasıl onu da söyleyeyim arkadaşlar. Türkçe için Türkçe, İngilizce için İngilizce profilim var. Tam profile tıkladığınızda bakın burada Türkçe diyor. Daha fazla eylem bölümüne tıklayıp yeni bir dilde profil ekleyin dediğinizde artık size buradan hangisi uygun olacaksa buna göre yeni bir profil oluşturabilirsiniz. Bu sayede farklı dilde C V'ler oluşturabilirsiniz. Kendi Europass C V'mi deneme Europass'ına ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın zaten şunu söylüyor. Europass C V'niz varsa diyor. Kendi Europass C V'mi yükledim. Kaydet diyelim. Tabii ki size öyle kuru kuru bir C V örneğiyle bırakmadım. Kendi C V'm üzerinden hayali bir C V oluşturdum. Bakın daha önceki Europass formatındaki C V'mi buraya yüklediğim için fotoğrafa kadar her şey geldi. Hakkımda bölümünü bu şekilde doldurursanız C V'nin en üst kısmında size anlatan kısa bir bölüm oluşacak. Bence güzel bir tablo. Aşağıda da iş deneyimleri hakkında bilgi verdim. Videonun başında da söylediğim gibi ilk başta en son yaptığınız çalışmayı yazın. Kronolojik sırayla aşağı insin. En üstteki bir özel okuldaki geçmişimi anlatıyor. Burada da o özel okulda neler yaptığımı anlatıyorum. Hemen şöyle düzenle dediğimde şunu da belirteyim. Burada pozisyonunuzu yazdığınızda size özel bilgiler yer alabilir. Bunlar da kişisel olarak beceriler bölümüne Europass'ta ekleniyor. Ben şimdi bunları hiç karıştırmıyorum. Burada madde bölümünü kullanarak daha anlaşılabilir bir görüntü elde etmeye çalıştım. Siz de mutlaka böyle yapın. Dümdüz yazı şeklinde yazarsanız okuması zor olur. Hatta okumak isteyen bile beş sıfır geriden okumaya başlar. Ardından gönüllülük deneyimimi buraya koydum. Bunların hepsi dediğim gibi hayali. Ondan önce de part-time bir yerde çalışmışım. Onunla ilgili de detaylı bilgileri verdim. Aşağıya inelim. Burada da eğitim bilgileri yer alıyor. En üstte yine en son yaptığım çalışma yer alıyor. Ege Üniversitesi'nden mezun olmuşuz. Ondan sonra başka bir yerde bir öğrenci değişim programına katılmışız. Bir tane sertifikalı bir programa katılmışım. Önemli bir konuda sizi uyarmak istiyorum. Yanlışlıkla, dalgınlıkla bu hatayı sakın yapmayın. Bakın burada bilgilerinizi düzenliyorsunuz. Bilgilerinizi düzenlediğinizde eğer ki bu şekilde gözükürse şuradaki sonraki ve çık bölümü Sizi yanlış yerlere yönlendirebilir. Bakın sonraki dersem şablon bölümüne beni yönlendirir. Çık dersem bütün bu yaptığım düzenlemelerin hepsini yok et, iptal et der. O yüzden burada bir şeyler yaptığınızda mutlaka aşağıya inip kaydet ve iptal et bölümünü kullanın. Aşağı inelim. Aşağı indiğimizde dil bilgileri hakkında detaylı bilgiler verebiliriz. Ana dilimiz Türkçe. Burada ben İngilizce hakkında ekstra bilgiler vermemişim. Siz buradan kendi dilinize uygun olacak şekilde buraları doldurabilirsiniz. Ben artık bununla vakit kaybetmek istemiyorum. Öteki kısma geçelim. Bakın yine iptal et dedim. Skills bölümünden becerilerinizi düzenleyebilirsiniz. Bakın size videonun başında anlattığım gibi burada dijital beceriler ve müzik video olarak becerilerimi gruplandırmışım. Ardından sürücü belgemi buraya eklemişim. Yeni bölüme tıklayarak buradan ihtiyacınız olan farklı alanlarda eklemeler yapabilirsiniz. Şimdi genel olarak bilgilerimizi son defa kontrol ettiğimizi varsayıyoruz. Bakın İngilizce olduğu için buradaki arayüzümde işte education yazıyor, language yazıyor, skills yazıyor. Farklı bir şey yaparsam o dile göre bunlar değişecek. Sonraki diyorum. Artık sıra şablon seçmede. İster bunu seçerim, ister bunu seçerim. Artık sizin gözünüze hangisi daha güzel geliyorsa buradan rengini, büyüklüğünü vesaire her şeyi seçebilirsiniz. Sonraki diyorum. Sayfayı biraz aşağıya şuradan indiriyorum. İki sayfalık güzel tatlış bir C V hazırlamışız. Son olsun. Europass kütüphaneme mutlaka kaydediyorum. Daha sonra bunun üzerinden düzenleme de yapabileceğim çünkü. İndir dediğimizde ne oluyor biliyorsunuz. Youth Portal'a gidiyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz. Europass'ta C V hazırlama işlemi bu şekilde. En son buradan sonlandır dediğimizde zaten bizi ana sayfamıza atıyor. Bakalım kütüphanede artık iki tane özgeçmişim var.
Evet arkadaşlar, neler yaptık? Kısa bir özet geçelim. Europass'a kaydolduk. Profilimizi oluşturduk. Profilimiz sayesinde farklı farklı C V'leri oluşturduk. Farklı dillerde birden fazla C V oluşturabileceğimizi öğrendik. Geçmişte Europass formatında hazırladığımız C V'yi sisteme nasıl tekrar yükler ve o yüklediğimiz bilgiler üzerinden nasıl yeni C V oluşturabiliriz onu öğrendik. Ve en önemlisi Youth Portal'a girip hazırladığımız C V'yi sisteme yükledik. Bir sonraki videoda proje detaylarında nelere dikkat etmeliyiz? Hangi bilgiler bizim için önemli? Bu konular hakkında bilgi vereceğim ve daha sonra gönüllü olup gönüllülükten dönene kadar ihtiyacınız olan tüm bilgilerin hepsini de çekmeye devam edeceğim. Kafanıza takılan sorular varsa ya da bir teşekkür etmek istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Tabii ki videonun bu noktasına kadar geldiyseniz videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizden gelen destekler benim bu videoları daha hızlı bir şekilde yapmamı sağlıyor. Farklı içerikler hakkında da ihtiyacınız olan sorular varsa onları da mutlaka yazın. Her yorumu okuyup cevaplıyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.